Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Dilerim çok ama çok iyisinizdir. Arkadaşlar, şimdi ne düşündüm biliyor musunuz? Aklınızdaki kişi bir arkadaşıyla buluşuyor ya da telefonda konuşuyor. Arkadaşınız acaba sizi nasıl anlatırdı? Siz merak etmez miydiniz? Arkadaşına sizi acaba nasıl anlatırdı? Acaba sizin e, dış görüşün, görünüşünüz hakkında işte fiziksel olarak nasıl diye sorduğunda nasıl anlatırdı? Sizin kişiliğinizle, karakterinizle ilgili sizi nasıl anlatırdı? İşte neden ayrıldığınızı nasıl anlatırdı? Ya da şu anki durumunuzla ilgili durumu nasıl anlatırdı? Bunu, bunları soralım mı? Hadi o zaman soralım. İlk sorumuz. Aklımızdaki kişi, yani sizin aklınızdaki kişi arkadaşına sizi nasıl anlatırdı diye soruyoruz. İlk sorumuz, dış görünüşünüzü soralım. Diyelim ki dış görünüş olarak, yani fiziksel olarak sizin nasıl birisi olduğunuzu söyler. Bakalım fiziksel olarak sizi nasıl tarif edecek? İki tane birden geldi. Hmm. Şimdi ilk sorumuzu sorduk. İlk sorumuz sizi fiziksel olarak, dış görünüş olarak nasıl gördüğü. İkinci sorumuz ne olsun? Sizin karakterinizle ilgili, kişiliğinizle ilgili nasıl bir insan olduğunuzu, nasıl bir kişi olduğunuzu söylerdi arkadaşına. Acaba gerçekten her şeyi net, doğru söyler miydi? Yoksa nasıl anlatırdı yani?
Çünkü bizler de bazen arkadaşlarımızla konuştuğumuz zaman tam olarak söylemek istemediğimiz konular oluyor. Bakalım nasıl anlatırdı? Çünkü bir önceki videomuzda onun gö- gözünden bizi gördük. Bakalım bunda anlatma şekli nasıl? Yani nasıl yansıtıyor dışarıya, değil mi? Gerçi bu şimdi çok samimi arkadaşı olsun ki bakalım ne kadara kadar anlatabiliyor. Evet, şimdi de sizin fiziksel olarak görünüşünüzle ilgili, yani dış görüşün, görünüşünüzle ilgili neler söylerdi dediğimizde şöyle yapalım da. Evet. Bunu da sorduk. <clears throat> Üçüncü sorumuzda şu olsun. Neden ayrıldığınızı arkadaşına nasıl anlatacak bakalım, ya da arkadaşlarına işte sizin neden ayrıldığınızı, niçin ayrıldığınızı, ayrılığınızın sebebi neydi diye nasıl anlatacak? Bakalım neden ayrılmışsınız, ne diyor? Evet, bunu da sorduk. Şimdi en son olarak da e, şunu soralım. Şu andaki, şu anki e, durumum, durumunuzla ilgili ne söyler? Yani tamam, bu sebeple ayrıldı, ne sebeple ayrıldığınızı da anlattı. Peki şu anki durumunuzla ilgili ne söyler? Arkadaşı ona sorduğunda e, peki şimdi ne olacak? Yani şu anki durumunuz nedir? Ne yapıyorsunuz? Görüşüyor musunuz? Konuşuyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Ya da hayatında başkası mı var? Ne düşünüyor? Bakalım nasıl anlatırdı? Şu anki durumunuzla ilgili e, arkadaşınıza ne anlatırdı? Açarak koyuyorum arkadaşlar. Nasıl olsa tekrar tekrar açmaya uğraşmıyorum.
Şöyle koyacağım. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, sorularımızı oluşturduk. Sanırım bu kadar soru yeterli. Ee, bizi bu, bu, bu soruların aydınlatacağına inanıyorum. Birinci sorumuz, arkadaşına beni nasıl anlatırdı ana konumuz. Arkadaşına benim dış görünüş olarak nasıl biri olduğumu, yani fiziksel olarak nasıl birisi olduğumu soruyoruz. İkinci olarak sorumuz, benim karakterimle ilgili, kişiliğimle ilgili ben nasıl birisiyim, nasıl anlatıyor, onun gözünde benim karakterim nasılmış ya da işte arkadaşına yansıtabildiği kadarı ya da nasıl anlatıyor bakalım dışarıya sizi. Ee, üçüncü sorumuz, neden ayrıldığınızı nasıl anlatıyor? Dördüncü sorumuzda şu anki e, durumunuzla ilgili ne anlatırdı, ne söylerdi ya da ne söylüyor? Yani ne anlatıyor, ne söylüyor herkese? Değil mi? Şu anki durumunuzu e, ne yaptın onunla falan dediklerinde ne söylüyor ol- olabilir acaba? Hadi hep birlikte bakalım. Evet, arkadaşına e, benim dış görünüşüm, fiziksel özelliğimle ilgili ne anlatırdı diye ilk onu yanıtlıyoruz. Evet, sizi her şeyden önce, sizin her şeyden önce e, özgüveninizin oldukça yüksek olduğunu söylüyor. Ve ayrıca arkadaşlar burada diyor ki sizin diyor e, çok doğal bir güzelliğe sahip olduğunuzu söylüyor. Şu kartta arkadaşlar. Ve diyor ki onun diyor <laughs> yani dışarıdan diyor güzelliğine diyor hiçbir müdahale yok. Yani e, güzelleşmek için farklı bir çaba sarf etmediğinizi, gerçekten çok doğal bir güzelliğe sahip olduğunuzu söylüyor. Ve diyor ki e, ve çok farklı olduğunuzu söylüyor. Aynı zamanda güler yüzlü, duygusal. O diyor her şeye ayak uydurur, her şeye. O diyor zamana ayak uydurur diyor. Sürekli kendini geliştirir. Ondan sonra ve diyor ilginç yani diyor duygusal yönden de diyor o kadar yaralar almış ki zamanında diyor. Sadece bu mu diyor, maddi sıkıntılar yaşamış, rahatsızlanmış, ondan sonra ayrılık yaşamış ve zaman gelmiş bu yaşadıklarından dolayı da diyor özgüvenini yitirmiş. Ya diyor bu kadar şey yaşamak kolay değil diyor yani. Bu kadar çok şey yaşamış ama de, diyor yine de diyor her zaman diyor en güzel olmayı başarmış diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz bu kart patron sensin der. Yani sizi böyle gerçekten Nirvana'da görüyor.
Gerçekten sizi çok güzel görüyor. Yani evet, hayatınızda bir takım olumsuzluklar yaşamanıza rağmen yine de sizin hem de dışarıdan hiçbir müdahale olmadan çok doğal, çok güzel olduğunuzu düşünüyor. Çok farklı görüyor sizi ve güzelliğinizle, zamana, dış görünüşünüzle, e, giyiminizle, kuşamınızla, bunu da söyler burada. Yani zamana ayak uyduran birisi olduğunuzu söylüyor arkadaşına. <laughs> Evet, şimdi ikinci sorumuzu soralım. Bu arada kamerada iyice kaymış. Biraz daha kaldıralım şunu. Hatta bir şeyle tutayım. Baktım yavaş yavaş aşağıya inmiş kamera, farkında değilim. Evet, birinci sorumuzu cevapladık. Şimdi ikinci sorumuzda bunları yukarı çekelim şöyle. İkinci sorumuz. Bakalım ne diyecek bize. Şimdi ikinci sorumuzda arkadaşlar dedik ki benim karakterimle ilgili arkadaşına ne anlatıyor? Kişiliğimle ilgili arkadaşına ne anlatacak? Bakalım sizin karakterinizi arkadaşınıza nasıl anlatıyor? Şimdi arkadaşlar burada diyor ki karakterinizle ilgili diyor, benden önce diyor bir ayrılık acısı yaşamış. Ee, karanlık günler yaşamış. Yani sanki böyle bir dibe vurmuş diyor. Ee, karakterine de diyor maalesef bu acı bir, e, acı bir iz olarak yer etmiş diyor. Ama bu durumu aşmış, güçlü bir şekilde aştığınızı ama yine de karakterinizde bunun izlerini e, taşıdığınızı söylüyor, düşünüyor. Bunu da arkadaşına söylüyor. E, ve hatta bunu size belki söylemiş olabilir ve siz de bunu kabul etmemişsiniz. E, diyor ki belki diyor geçmişte diyor bu yaşı ola, yaşadığı diyor bu olaylardan dolayı diyor ilişkimizdeki diyor bütün kontrolü hep o elinde tutmaya çalıştı. Aynı zamanda diyor ki o çok mücadeleci bir karaktere sahip. O bir şeyi diyor elde etmek isterse diyor öyle ya da böyle onu elde eder diyor. Onun diyor kendine olan güvenine zaten ben hayranım diyor. Ah ah diyor, bir de şu değişken ruh hali olmasaydı. O, o diyor kaybetmeyi hiç sevmez ve meydan okumayı sever. Onu anlatmak gerekirse diyor o der ki diyor birinci belli, ikinci nerede? <laughs> Çok diyor neşeli, cıvıl cıvıl, pozitif bir karakter diyor sizin için ve sizi bu şekilde tanımlıyor. Evet, şimdi üçüncü sorumuzu soralım mı arkadaşlar? Ay, kameram yine mi kayıyor?
Evet. Üçüncü sorumuzda da acaba diyoruz arkadaşına sizin ayrılık sebebinizi ne olarak söyledi? Ne anlattı? Arkadaşlar yalnız burada bir şey dikkatimi çekiyor. Sanırım e, beni dinleyen arkadaşlar yani büyük bir çoğunluk evlenip ayrılmış olabilir. Çünkü burada bakın bu dulluğu anlatır, bu dulluğu anlatır, bu dulluğu anlatır. Her sırada bir tane bir boşan, yani boşanmayı verir, ayrılığı verir. Hani ille de e, nikahtan boşanmak olarak da algılamayın ama yani kartlar bunu söylüyor. <laughs> Bir ayrılıktan bahsediyor. Ee, bakalım devam edelim. Ne diyecek? Bunu da öyle söyledim. Çünkü çok dikkatimi çekti. Her sırada bunu vermesi dikkatimi çekti doğrusu. Bu nedenle de söyleme gereği hissettim. Ee, şimdi üçüncü sorumuzun cevabını alalım bakalım arkadaşına e, neden ayrıldığınızı nasıl anlatacak? Diyor ki e, beraberliğimizde diyor e, her şeyi o elinde tutmaya çalışıyordu diyor. İlişkiyi o yönetmeye çalışıyordu. Ondan sonra ilişki üzerinde e, yani o otorite sahibiydi diyor. Aslında var ya sizi bir hanım ağa, hanım ağa olarak anlatıyor. Ee, ve devam edelim. Aslında bunu diyor pek önemsemiyordum. Asıl neden diyor geçmişte ya, benim yaptığım hatalar olabilir diyor. Onun e, kendisi tarafından gelen bir kadından söz ediyor. Diyor ki yani ben diyor o kadının ahını almış olabilirim. Ee, yani onun ahını almış olabileceğinden, e, bir beddua, bir büyü ya da negatif enerjiden dolayı diyor. Çünkü diyor bu ilişkide bardağın dolu tarafı yok muydu? Vardı. Ben neden bardağın boş tarafını gördüm? Ve onunla ilişkimde kabullenemediğim durumlar vardı. Yalnız kalmaya ihtiyacım olduğunu hissettim. Ee, arkadaşlar burada değnek kralı biliyorsunuz. Değnek kralı ee, büyük bir kapanışın yapılması için tüm şartların oluştuğunu söyler. Yani ve evet bitmesi gerekiyordu ve ben kararımı vermiştim der. Kararlı bir şekilde gittiğini, bunun biraz da kadersel bir ayrılık olduğunu söylüyor. Kılıç ası da kararlılığı anlatır arkadaşlar. Evet, şimdi peki arkadaşına şu anki durumunuz ile ilgili ne anlatacak bakalım.
Böyle alalım ve şöyle alalım. Evet, görüyorsunuz herhalde. Bugün de kamera yerinde durmuyor. <gasps> Evet. Şimdi şu anki durumunuzla ilgili bakalım arkadaşına ne anlatacak, ne kadar anlatacak. Ee, diyor ki arkadaşına, ben diyor onu çok fazla düşünüyorum. Ama kararsızım, kafam çok karışık. İnanılmaz bir karmaşa içindeyim. Ya acaba onu bırakmakla hata mı yaptım diyorum. Sonra ona olan duygularımı sorguluyorum. Sonra kendi kendime acaba ben onu takıntı mı yaptım? Ya ben şu an çok sessizim. Ama o da çok sessiz. Ve eminim ki e, benden bir haber bekliyor. Yani eminim ki beni merak ediyor. Keşke ondan bir haber gelse. Aslında ona, e, aslında diyor ona duygularımı açamamaktan dolayı içimde fırtınalar kopuyor. Bilmiyor ki ona olan sevgim şu an doruk noktada. Ona duygularımı açamamamın verdiği huzursuzluğu inan sana anlatamam. O da sessiz, adım atmıyor. Aslında ondan adım gelir diye düşündüm ama olmadı. Bu yüzden ben ona bir adım atmayı düşünüyorum. Diyorum ki ciddi bir adım atarsam, ona ciddi kararlı bir şekilde gidersem her şey düzelir diye düşünüyorum. E, bu konuda kararımı verdim. Bunu e, ne zaman yapmam gerektiğini de biliyorum diyor arkadaşlar. Arkadaşına bu şekilde ilişkinizin durumunu anlatıyor. Yani ilişkinizin şu an sessiz olduğunu ve ondan sonra kafasındaki tüm karışıklıkları ve yapmak istediklerini söyledi. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Ee, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz videomun devamı için beğen butonuna basmanızı, abone değilseniz kanalıma abone olmanızı rica ediyorum ve teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, iyi günler.